Kök içerisinde x artı sekiz artı iki eşittir x eksi iki olduğuna göre e, denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi ilk olarak şu ikiyi karşı tarafa yollayacak olursak burada şöyle bir eşitlik olacaktır. Kök içerisinde x artı sekiz eşittir x eksi dört olarak gelecek. iki sağ tarafa eksi iki olarak geçti. Şimdi burada kökten kurtulmak için her iki tarafında karesini alacak olursak şöyle e, kare ile kök gitti. Burada sadece ne kalmış oldu? X artı sekiz kalmış oldu. Burada da e, kare açılımı yapılabilir aslında. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi dedim. Şimdi sol tarafta hiçbir şey kalmasın, sıfır olsun. X'i sağ tarafa atıyorum. X kare eksi x olarak geçti. Burası eksi dokuz x oldu. sekizi sağ tarafa attım. Eksi sekiz olarak geçti. on altıdan sekiz çıktı. sekiz kalmış oldu. Şimdi bunu çarpanlarına ayıracak olursak x'e x olarak, eksi sekize eksi bir olarak ayrılabilir. Dolayısıyla burası aslında x eksi sekiz çarpı x eksi bir eşittir sıfır demektir. E sonuç sıfır olduğuna göre ya x eşittir sekiz olmalıdır ya da x eşittir bir olmalıdır arkadaşlar. Bunları gidip direkt işaretlemiyoruz. Ne yapıyoruz? Bir deniyoruz. Yani şu ilk eşitlikte bakın kök içerisinde x artı sekiz eşittir x eksi dört demiştik. X yerine sekiz verdiğimizde burası sekiz artı sekiz on altı geliyor. Kök içerisinde on altı eşittir sekiz eksi dörtten dört. Bu eşitlik doğru mudur? Evet doğrudur. O yüzden sekiz alabiliriz. biri alabiliyor muyuz? Hemen bakalım. bir artı sekizden kök içerisinde dokuz gelmiş oldu. bir eksi dört de eksi üç demektir. dokuz dışarı eksi üç olarak değil üç olarak çıkar. Dolayısıyla bunu almayız. Cevabımız burada sadece sekiz olur, yani Bursa. Karekök içerisinde x eksi ikinin karesi eşittir x eksi iki olarak verilmiş. Şimdi şuradaki kareyle şuradaki kök gidecektir. Ee, oradan dışarı çıkarken de mutlak değer içerisinde çıkacak. Yani şöyle mutlak değer içerisinde x eksi iki eşittir x eksi iki diyorduk. Çift katlı e, kökün derecelerinde biz bunu yapıyorduk. Burada yine çift katlı bir e, derece görüyorum arkadaşlar. Şuradaki dörtler gitti. Mutlak değer içerisinde çıktı. Yani iki x eksi on iki eşittir on iki eksi iki x olarak çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi bu olduğu gibi dışarı çıkmış. Dikkat ettiyseniz şurası olduğu gibi dışarı çıkmış. Olduğu gibi dışarı çıktığına göre burada x eksi iki için şu yorumu yapabiliriz. Burası ya sıfırdan büyüktür veya da sıfıra eşittir yorumunu yapabiliriz. Böyle olduğunda olduğu gibi dışarı çıkıyordu. Hatta eksi ikiyi sağ tarafa attığımızda x büyük eşittir iki olarak gelmiş olacaktır. İkinci ifadeye baktığımızda ise e, işaret değiştirerek diğer tarafa çıkmış arkadaşlar. E, bu durumda bunun içinde ya negatiftir deriz ya da sıfıra eşittir deriz. Yani sıfıra eşit olduğunda önüne artı da koysan eksi de olsan zaten sıfır olacağı için bu şekilde de gelebilir. Eksi on ikiyi diğer tarafa attığımızda iki x küçük eşittir on iki olacaktır. İki tarafı ikiye böldüğümüzde de x küçük eşittir altı olarak gelmiş olacaktır arkadaşlar. Şimdi iki büyük eşit e, x için şunu yazabiliriz. iki ile altı arasında bunlara tabii eşittir aynı zamanda. Bize neyi sormuş? X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. Hemen gidiyorum yazıyorum. ikiyi alabilir, artı diyorum. üçü alabilir, artı dört, beş ve altıyı alabilir. Topladığımızda altı, beş, on bir, dört buradan on beş, üç buradan on sekiz, iki de buradan yirmi. Cevabımız Denizli. X, Y ve Z gerçel sayıları x eşittir, y eşittir, z eşittir şeklinde verilmiş. Bunların işaretlerini soruyor. Şimdi arkadaşlar bu kareköklü ifadelerde işaret belirlemek, yani bir küp kök var, karekök var derken hangisinin büyük olduğunu belirlemek zor. O yüzden diyorum ki şöyle bir şey yapsam, mesela bize x'i sormuş ya, her iki tarafın da şöyle, her iki sayının da daha doğrusu altıncı kuvvetini alsam her iki sayıyı da aslında kökten kurtarmış olurum. Şunun e, derecesi nedir? ikidir. altı ile iki sadeleştiğinde üzerinde üç kalacak. Yani aslında oraya iki üzeri üç yazılabilir. Eksi diyorum. Şuradaki altı, üç, altı ile üç sadeleştiğinde şurası iki gelecek. Burası da üç üzeri iki olarak gelmiş olacaktır. Yani sekiz eksi dokuzdan eksi bir olarak gelir. Burada şu sizi yanıltmasın. Yani buradaki sonuç kesin eksi birdir diye bir şey kesinlikle söyleyemeyiz. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Biz iki tarafın altıncı kuvvetini alarak sadece hangisinin daha büyük olduğunu görmeye çalıştık. Ee, yani birinci ikinciden daha küçükmüş. Dolayısıyla sonuç her zaman eksili gelecekmiş. Buradan çıkaracağımız sonuç budur arkadaşlar. Ee, artı olanları eliyorum. B'yi, C'yi, D'yi eledim. A ve E kaldı. Şimdi Y'ye bakıyorum arkadaşlar. Burada da bakın yine aynı şeyi yapacak olursam hem şuranın altıncı kuvvetini hem de şuranın altıncı kuvvetini alacak olursam şuradaki altı ile üç sadeleşecektir. beşin karesi olarak kalacak orası. Eksi diyorum. Şurada da ikinci kuvveti olduğunu görüyorum. altı ile iki sadeleşince orası da ne kalmış oldu? üçün üçüncü kuvveti kalmış oldu. beşin karesi yirmi beş eksi üçün küpü yirmi yedi olduğundan buranın da negatif geldiğini görüyorum arkadaşlar. Her ikisinde de zaten negatif olarak verilmiş. Z'ye de bakmamız gerekiyor. Aynı işlemi burada da uygulayalım. Hem şuranın hem de şuranın altıncı kuvvetlerini alalım. E, buranın derecesi iki zaten. altı ile iki sadeleştiğinde üç üzeri üç gelecektir orası. Eksi diyorum. Şuradaki altı ile üç sadeleştiğinde dört üzeri iki gelmiş oldu. E, yirmi yedi eksi on altıdan da on bir yani pozitif gelmiş oldu. A seçeneğine baktığımızda tam istediğimiz gibi olduğunu görüyoruz. Cevabımız budur. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere kök içerisinde A artı B eşittir kök A artı kök B eşitliği verilmektedir. Buna göre bu ifadelerden hangileri her zaman doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birinci ifadeye baktığımızda arkadaşlar A çarpı B'nin sıfır olduğunu görüyoruz. E, sonuç sıfırsa bunlardan en az biri sıfırdır. İkisi birden de sıfır olabilir. E şimdi en az biri sıfır olsa, mesela B sıfır olsa, tamam mı? Şurada A ile sıfırı yazdığımızda diğer tarafta kök A artı kök sıfır olarak gelecektir. E burası da kök A oldu. Şurası da kök A oldu. Bunlar birbirine eşit geldi. sıfıra sıfır yazdığımızda zaten iki taraftan da sıfır gelecektir. Yani dolayısıyla bu her türlü sağlanmış olacaktır arkadaşlar. İkinci öncüle baktığımızda A eksi B'nin sıfır olduğunu söylemiş bize.
Ee, hemen o zaman şöyle yazıyorum. A eksi B eğer eşittir sıfırsa A ile B birbirine eşittir diyorum. Eksi B'yi diğer tarafa attım. E, B gördüğüm yere gidelim. E, A yazalım bakalım ne gelecek. Kök A artı A eşittir. Ne gelmiş oldu şurası? Kök A artı kök A gelmiş oldu. E şimdi sol tarafa baktığımda kök içerisinde iki A görüyorum. Sağ tarafa baktığımda iki kök A olduğunu görüyorum. Kök A buradan, kök A buradan iki tane kök A olduğunu görüyorum. Şimdi bu geçerli midir her zaman? Her zaman geçerli değildir arkadaşlar. Mesela A yerine beş verdiğinizi düşünün. Burası kök A olacaktır. Burası ne olacaktır? iki kök beş olacaktır. E şimdi kök on sayısı iki kök beşe eşit değildir ki. Hatta ikiyi burada içeri attığımızda burası kök yirmi demektir aslında. Dolayısıyla bunlar her zaman birbirine eşit gelmez. İkinciyi eledim. Üçüncü öncüle baktığımızda A artı B eşittir sıfır olduğunu görüyoruz arkadaşlar. B'yi burada diğer tarafa atacak olursak eğer A eşittir eksi B olarak gelecektir. E biz şimdi burada mesela A yerine beş verecek olursak B ne olacaktır? Eksi beş olacaktır. Ama karekökün içerisinde zaten negatif bir ifade olamayacağı için bu da her zaman doğru olması mümkün değildir. Bunu da elerim. Cevabım burada yalnız birden Adana seçeneği olur. Cem A noktasından kök A birim uzaklıktaki C noktasına kadar yürümüştür diyor. Yani şuranın kök A birim olduğunu söylemiş arkadaşlar. üç birim daha yürüseydi A ile B noktaları arasındaki mesafenin yarısını geçmiş olacaktı diyor. Yani şöyle üç birim daha gelmiş olsaydı şu geldiği yer e, yarısından fazla olacak. A B'nin yarısından fazla olacakmış boyadığımız yer. A B'nin on sekiz olduğunu söylemiş. O zaman şu boyadığımız yerin kesinlikle dokuzdan büyük olması gerekiyor. Hemen yazıyorum. Kök A artı üç büyüktür dokuz dedim. üçü diğer tarafa attığımda kök A büyüktür altı olarak geldi. Peki A tam sayısı en az kaçtır diye sormuş. Şimdi A'ya biz otuz altı verseydik dışarı altı olarak çıkardı ve altı ile altı birbirine eşit gelirdi. Ama A'ya otuz yedi verdiğimiz anda artık altıdan daha büyük bir sayı, otuz yedi verdiğimiz anda altıdan daha büyük bir sayı gelmiş oluyor. Demek ki en az verebileceğimiz sayı otuz yedidir. Cevabımız Edirne. X, Y ve Z gerçel sayılar olmak üzere x çarpı y dokuz demiş. X üzeri bir bölü iki artı y üzeri bir bölü iki eşittir z üzeri bir bölü iki eşitlikleri verilmiştir diyor. Z eksi y eksi x'i sormuş bize. Şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Her iki tarafında eğer karesini alacak olursak şöyle ne yapacağız? Birincinin karesi diyeceğiz. Yani x üzeri bir bölü ikinin karesi dedim. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani x çarpı iki çarpı x üzeri bir bölü iki çarpı y üzeri bir bölü iki olarak geldi. Artı ikincinin karesi dedim. Yani y üzeri bir bölü ikinin karesi eşittir. Diğer taraftan da ne gelmiş oldu? Z üzeri bir bölü iki vardı. Bunun karesi gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar şunları toparlayacak olursak şu ikiler birbirini götürdü. Burada sadece x kalmış oldu. Şurayı toparlayacak olursak iki çarpı e, ne var burada? Bakın tab- üstlerin eşit olduğunu görüyorum. Dolayısıyla tabanlar çarpılacaktır. Yani x çarpı y olacaktır. Üzeri de şöyle bir bölü iki olarak gelecektir. Artı diyorum, y üzeri bir bölü iki var. İkiler gitti. Buradan da y gelmiş oldu. Şurada da ikiler gitti. Buradan da z gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi şurası iki çarpı x çarpı y oldu. Görüyorsunuz. X çarpı y'nin dokuz olduğunu bize yukarıda vermişti bakın.
Ee, şöyle göstereyim hemen. X çarpı y'nin dokuz olduğunu vermişti. Hemen yerine yazdım. dokuz üzeri bir bölü iki gelmiş oldu. Şimdi eşittir diyorum. Z'yi yazdım. X'i diğer tarafa atacak olursam ve y'yi diğer tarafa atacak olursam eksi y ve eksi x olarak geçecektir. E bizden istenilen şey de zaten buydu. O zaman şurası iki çarpı dokuzun bir bölü ikinci kuvveti. dokuz da zaten üç, üçün karesi demekti. Üzerine bir bölü iki geldiğinde şu ikiler gidecektir. iki çarpı üçten altı olarak gelir. Cevabımız Ceyhan. A ve B birbirinden farklı doğal sayılar olmak üzere demiş. üç kök iki, iki kök üç, kök A, kök B sayılarından ikişer tanesi birbirine eşittir diyor arkadaşlar. Şimdi biz burada üç kök iki sayısını aslında şöyle yazabiliriz. üçü karekökün içerisine geri yolladığımızda dokuz olarak geçecektir. Aslında burası kök içerisinde on sekiz demektir. iki kök üçü de aynı şekilde yazmak istiyorum. O zaman, orası da ne olacaktır arkadaşlar? ikinin karesi dört, dört çarpı üçten burası da kök on iki olarak gelmiş olacaktır. Ee, şimdi bunun iki, ikişer tanesi birbirine eşittir demiştim. E bunların birbirine eşit gelmediğini zaten gördük. E şimdi A ile B birbirine eşit desek bu durumda şunlar yine birbirine eşit olmadığı için sadece iki tanesi birbirine eşit olmuş olacaktır. Yani ikişer tane dediği için ikili grup halinde istiyor bizden. O zaman şunu söyleyebiliriz. Burada e, A ve B yerine birine on sekiz, birine on iki dediğimizde mesela A'ya on sekiz verdiğimizi düşünün arkadaşlar. Ne olacaktır? Kök on sekiz. B'ye de bu durumda on iki verdiğimizi düşünecek olursak orası da ne olacaktır? Kök on iki olacaktır. İşte bu durumda bakın e, şununla bir tanesi şöyle eşit olacak, birer tanesi de şöyle eşit olacak ve birbirlerine ikişer grup olarak eşit olmuş olacaklar. E, peki hangisine on sekiz verelim, hangisine on iki verelim? Bizden ne istemiş? A bölü B'nin en küçük değerini istemiş. Şimdi ben A'ya on sekiz, B'ye on iki verirsem mi daha küçük bir sayı olur? A'ya on iki, B'ye on sekiz verirsem mi? E tabii ki A'ya on iki, B'ye on sekiz verirsem. E o zaman ne olacak burası? on iki bölü on sekiz, altı ile sadeleştirdim. iki, altıya böldüm. üç, iki bölü üçten cevap Bursa. K bir tek sayı olmak üzere demiş. iki küçüktür kök K küçüktür üç eşitsizliğini sağlayan K değerleri toplamını soruyor bize. Şimdi arkadaşlar burada e, karekökten kurtulmak için her tarafın karesini alacak olursak zaten e, iki tarafında şöyle hem ikinin hem üçün pozitif verildiğini görüyoruz. Her, her tarafın karesini aldığımızda aslında bir sakınca yok burada. ikinin karesini aldığımızda burası dört geldi. Şu kareyle kök gitmiş oldu. Burası K kaldı. Küçüktür diyorum. üçün karesinden de dokuz gelmiş oldu. dört ile dokuz arasındaki tek sayılarmış. E, buradaki tek sayılar hangileridir? beş, yedi vardır. Sadece ikisi, dokuzu zaten dahil etmediği için almıyoruz. E, bunların toplamını istemiş. beş, yedi daha on ikidir. Cevabımız Ceyhan. Aşağıda verilen kalemin kenarındaki çizgilerden yan yana verilen herhangi iki tanesinin arasındaki uzaklık bir birimdir. Bu kalem, kalem tıraş içinde bir tam tur döndürülerek tıraş edildiğinde kalemin çizgilerle gösterilen kısmından kök iki birim azalma olmaktadır demiş arkadaşlar. Şimdi her birinde e, yani bir kez çeviriyormuşuz kalem tıraşı ve Kök iki birim azalıyormuş ve her birinin de birer birim olduğunu söylemiş, tamam mı? Yukarıdaki şekle baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi birim olduğunu gördük yukarıdaki şeklin. Aşağıdaki şekle baktığımızda ise şimdi şuradan başlıyorum tekrardan bir, iki, üç, dört, tekrar sayayım yanlış olmasın, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç birim olduğunu gördük arkadaşlar buranın da. Yukarısı yirmi birimde, burada da on üç birim kalmış. Şimdi on üç birim kaldığına göre diyor, e, şunu sormuş bize, buna göre kaçıncı turda iken şekildeki görüntü oluşur diye sormuş. Şimdi yedi birim bir azalma görüyorum arkadaşlar. Şimdi burada şunu söyleyebilir miyiz? Kalem tıraşın her bir e, dönmesi kök iki birim azaltacaktı. E şimdi kök iki birimi x defa demek ki döndürdüysek ve toplamda da yedi birim azalmış olacaktır. Böyle bir denklem kurabiliriz. E şimdi her iki tarafı da kök ikiye bölecek olursak şöyle, şuradaki kök ikiler gitti. X eşittir yedi bölü kök iki olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Ne yapalım? Şurayı kök iki ile genişletelim. Yukarısı yedi kök iki oldu. Aşağısı da ne oldu? iki olarak gelmiş oldu. Şimdi kök ikinin yaklaşık değerini bilmem lazım benim. Kök ikiyi biz kök iki yüz gibi değerlendirsek, tamam mı? Daha rahat, kolay bulabilmek için. Ee, burada ne deriz arkadaşlar? iki yüz yaklaşık neyin karesidir? on dördün karesi yüz doksan altı, on beşin karesi de iki yüz yirmi beş olduğuna göre demek ki on dört virgül bir sayının karesidir yaklaşık olarak diyorum. E şimdi burada kök iki yüz hakkında konuşurken bunu söylüyorsak kök iki hakkında konuşurken de diyeceğiz ki bu bir tane virgül kaydırır, bir virgül dört gibi bir sayıya eşit olur yaklaşık olarak diyeceğiz tabii ki. Hemen gidelim bunun yerine yazalım. X eşittir yedi çarpı bir virgül dört bölü iki diyorum arkadaşlar. Buradan da ne geliyor hemen bakıyorum. bir virgül dört ile ikiyi sadeleştirdiğimde sıfır virgül yedi olacaktır. yedi çarpı sıfır virgül yediden de sıfır virgül kırk dokuz gelmiş olacak. Pardon. dört virgül dokuz, sıfır virgül kırk dokuz olur mu? dört virgül dokuz gelmiş olacak. dört virgül dokuz yani beşten küçük olan bir sayı gelecek. Şimdi bu ne demektir arkadaşlar? Demek ki dört tane turu tamamlamış. beşinci tura doğru yaklaşmış. beşinci turu henüz tamamlamamış. E demek ki burada cevabımızın Ceyhan olduğunu söyleyebiliriz. beşinci tur içerisindedir. A B iki basamaklı doğal sayı olmak üzere kök içerisinde A B x çarpı kök y biçiminde yazıldığında x ve y asal sayıları iki basamaklı x y sayısı olarak ifade edilir demiş arkadaşlar.
Ee, aşağıda demiş ki bize kök içerisinde A B'nin değeri, dörtgen içerisinde çizilmiş tabi bu. Elde edilen ondalık sayının tam kısmına eşit olur. Kök içerisinde A B beşe eşitmiş. Şimdi ilk olarak burada şunu söyleyebilmemiz lazım arkadaşlar. Ee, hangi sayıların kök iç, hangi sayılar kök içerisine yazıldığında tam kısmı beşe eşit olacaktır. Mesela yirmi beş direkt dışarı zaten beş olarak çıkacaktır. Mesela kök içerisinde yirmi altı sayısı e, bu nedir? beş virgül bir sayıdır. Kök içerisinde yirmi yedi sayısı yine aynı şekilde beş virgül bir sayı. Kök içerisinde yirmi sekizi yazabiliriz. Kök içerisinde yirmi dokuz, kök içerisinde otuz, kök içerisinde otuz biri yazdım. Kök içerisinde otuz ikiyi yazdım. Kök içerisinde otuz üçü yazdım. Kök içerisinde otuz dört ve son olarak da kök içerisinde otuz beşi yazabiliriz arkadaşlar. Çünkü kök içerisinde otuz altı dediğimiz anda tam kısmı altı olacaktır. Ee, bunları söyledikten sonra arkadaşlar bizden e, şunu istemiş. Şimdi tamam bunları yazdık ama bunları şöyle ifade et diyor. X kök Y şeklinde ifade et diyor. Ve burada X de Y de asal sayı olsun diyor. Yani mesela şurayı yirmi beş diyor ya, yirmi beşi iki kök beş şeklinde ifade et diyor. ikiyi dışarı çıkar diyor. Bu şekilde ifade et diyor. Ve burada ikisi de asal olsun diyor. İkisi de asal mı? Evet, ikisi de asal, tamamdır. Ee, daha sonra kök içerisinde yirmi altı, iki ve altı mesela. Al, iki asal ama altı değil. iki asal yedi değil, eledim. iki asal sekiz değil, eledim. iki asal dokuz değil, eledim. üç asal sıfır değil, eledim. üç asal bir değil, eledim. üç asal iki de asal. O zaman buraya üç kök iki şeklinde şu otuz ikiyi de dahil edebiliriz. Ee, başka var mı? üç asal üç asal bak mesela burada. Burayı da üç kök üç şeklinde yazdığımızda bu da olur. üç asal ama dört değil, bunu dahil etmeyiz. üç asal beş de asal, bunu da dahil ederiz. Burayı da üç kök beş şeklinde ifade edebiliriz. Ee, bu şekilde dört tane sayı aslında oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Yani kök içerisinde yirmi beş, kök içerisinde otuz iki, kök içerisinde otuz üç ve kök içerisinde otuz beş olmak üzere dört tane sayı oluşturulabiliyor. Yani dört tane farklı A B sayısı oluşturulabiliyor. Öyle diyelim. Cevabımız Adana seçeneği. A büyüktür bir olmak üzere kök içerisinde A artı bir, kök içerisinde A eksi bir, kök içerisinde üç ve kök içerisinde beş sayılarından iki tanesinin çarpımının sonucu kalan diğer iki tanesinin çarpımının sonucuna eşit oluyormuş arkadaşlar. Şimdi bu nasıl mümkün olabilir? Ee, mesela şöyle bir şey denesek, tamam mı? Mesela şu kök üç ile kök A artı bire, hani şuradaki kök beş ile kök üçe baktığımızda küçük olanı kök üç, A artı bir ile A eksi bire baktığımızda buradaki büyük olan da budur ya. Ee, büyük olanla küçük olanı, şuradaki küçük olanla da şu büyük olanı çarptığımızda belki birbirine eşit gelebilir diyorum arkadaşlar. Bir denememiz lazım. Yani şunu yapmamız lazım. Kök A artı bir çarpı kök üç, diğer taraftan da kök içerisinde A eksi bir çarpı kök içerisinde beş. Şimdi kök derecelerinin zaten eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buradan ne geliyor? Ee, direkt çarpacak olursak kök içerisinde üç A artı üç, diğer taraftan da kök içerisinde beş A eksi beş gelmiş oldu arkadaşlar. Ee, burada her iki tarafın karesini alacak olursam E, kare ile kök gidecektir. Buradan üç a artı üç kalmış olacaktır. Diğer taraftan da beş a eksi beş kalmış olacak arkadaşlar. E şimdi ben buradan eksi beş sol tarafa atıyorum, artı beş. üç de burada vardı, sekiz. üç a'yı sağ tarafa atıyorum. beş a'dan üç a çıktı, iki a kaldı. İki tarafı da ikiye böldüğümüzde a eşittir dört olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Bakalım a yerine dört verdiğimizde gerçekten, gerçekten de bu durum sağlanıyor mu? Şimdi a yerine dört verdim. dört artı birden şurada ilk sayımız kök beş oldu. Daha sonra e, şurada a yerine dört verdiğimizde oradan kök üç gelmiş oldu. Şuraya baktığımızda arkadaşlar kök üç vardı zaten. Diğer sayımızda kök beş olarak görüyoruz. Ee, peki bu şekilde baktığımızda arkadaşlar kök beş, kök üç, kök üç ve kök beş sayılarını elde etmiş oluyoruz. Ee, bunların çarpımını sormuş bize. Şimdi kök beş ile kök beşin çarpımından beş gelecektir. Kök üç ile e, kök üçün çarpımından da üç gelecektir. beş çarpı üçten on beş gelecektir. Şimdi bu peki başka türlü mümkün değil mi? Aslında başka türlü de mümkün olabilir. Şöyle ki mesela direkt kök a artı bir ile kök a eksi biri çarpabilirdik ve diğer taraftan da kök üç ile kök beşi çarpabilirdik. Böyle de mümkün olabilir diye düşünüyorum. Şimdi kök a artı bir ile a eksi birin çarpımı zaten iki kare fark olduğu için a kare eksi bir olarak yazdık. Kök üç ile kök beşin çarpımından da ne gelecektir arkadaşlar? Kök içerisinde on beş gelecektir. Buradan a kare eksi bir eşittir on beş olarak geldi. Eksi biri diğer tarafa attım. A kare eşittir on altı, a eşittir yine dört olarak geldi. Tabi eksi dört de olabilir ama kök içerisinde eksi yazamadığımıza göre ve aynı zamanda da a'yı birden büyük verdiği için bunu söyleyemiyoruz. Şimdi a yine dört geldi. Biraz önce de dört vermiştik. Dolayısıyla a'nın her türlü dört olduğunu ve sonucunda her türlü on beş olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli. Taha'nın bir yüzü mavi, diğer yüzü sarı renkli olan aşağıda gösterildiği gibi yirmi beş tane kartı vardır. Taha bu kartları yan yana rastgele dizmiştir. Kartlardan on bir tanesinin mavi yüzü, geriye kalanların da sarı yüzü gözükmektedir. Şöyle diyebiliriz o zaman. Mavi olanlar on bir taneymiş, geri kalanlar da sarıymış arkadaşlar. Toplam yirmi beş tane kart vardı. Dolayısıyla on dört tanesinin sarı olduğunu söyleyebiliriz. Taha mavi yüzü gözüken kartlardan birkaç tanesini ters çevirip sarı yüzünü gösterdiğinde hem mavi yüzü gözüken kart, sayı, kart sayının hem de sarı yüzü gözüken kart sayısının karekökleri birer tam sayı oluyormuş arkadaşlar. Yani şunu demek istiyor bize. Maviden mesela bir tane mi açtı? E, bu açtığı ne olacak? Sarıya dönüştü. Burası şimdi on oldu, burası on beş oldu. Bu ikisinin de karekökünün alınabilecek sayı olmasını istiyor. Buna göre demiş son durumlarda oluşan görüntüdeki sarı yüzü gözüken kartların sayısının karekökünün mavi yüzü gözüken kartların sayısının kareköküne oranını sormuş bize. Şöyle diyelim, şimdi bir verdiğimizde olmadığını gördük. İkisinin de karekökü alınmıyor. iki verecek olursak arkadaşlar on birden iki çıkardığımızda on dördü de iki eklediğimizde şurası ne gelmiş oldu? dokuz gelmiş oldu. Burası ne gelmiş oldu? on altı gelmiş oldu. E dokuz bölü on altı aslında bizim istediğimiz gibi bir sayıdır. Çünkü her ikisi de karekökten çıkabilen sayılar. Bize neyi sormuştu? Sarının maviye bölümünü sormuştu. Sarı on altı, kök on altı tabii. Karekökünü sormuş bunların. E, mavi de buradan kök dokuz gelmiş oldu. Bu da ne demektir? dört bölü üç demektir. Bize aslında bunu sormuş. Cevabımız Denizli.
Ali ile Veli arasında aşağıdaki konuşmalar geçmiştir. Aklından pozitif, pozitif bir sayı tut, tuttum. Tuttuğun sayının karekökü alındığında tam sayı çıkıyor mu demiş. Şimdi x diye bir sayı tutmuş olsun. Bunun karekökü alındığında tam sayı çıkıyor mu diye sormuş olsun. Evet demiş. Öyleyse karekökünü hesapla demiş. Tamam, kök x dedik. E, ve bulduğun sayının yarısı ile topla. Yani bu kök x'in yarısı ile topluyorum bunu. Tamamdır. Hesapladım ama toplamak yerine çarpsaydım yine aynı sonucu bulurdum demiş. Yani şu iki sayıyı toplamak yerine şöyle çarpsaydı. Kök x çarpı kök x bölü iki deseydi yine aynı sonucu buluyormuş arkadaşlar. E buradan ne geliyor bakalım. iki kök x, bir kök x de buradan üç kök x geldi. üç kök x bölü iki oldu. Kök x ile kök x'in çarpımı e, nedir arkadaşlar? X'tir değil mi? Aşağıda da ne var? iki var. Şu ikilerin sadeleştiğini görüyoruz. Burada şöyle bir şey yapalım. sıfır eşittir diyelim. Ee, üç kök x'i sağ tarafa atalım. Eksi üç kök x olarak geçsin. Hatta şu x'i tekrardan kök x çarpı kök x olarak yazalım ki ortak paranteze alalım şurayı. Şöyle gelmiş olsun. E şimdi buradan kök x parantezini aldığımızda içeride ne kalacaktır? Bir tane kök x kalacaktır. Bir tane de eksi üç kalmış olacaktır. Sonuç sıfır olduğuna göre arkadaşlar ya şuranın sıfır olması lazım ya buranın sıfır olması lazım. Buranın sıfır olması için x'e sıfır vermemiz gerekiyor. Buranın sıfır olması için x'e dokuz vermemiz gerekiyor ki kökten dışarı üç diye çıksın. üç eksi üçten de sıfır gelmiş olsun. Bize sorunun başında aklından pozitif sayı tut demişti. Dolayısıyla ben burada sıfırı alamıyorum. dokuzu alabiliyorum arkadaşlar. Veli'nin aklından tuttuğu sayı dokuzdur. Cevabımız Bursa.